Evliliklerinin ilk gününde kadın ve kocası kapı çalarsa hiçbir şekilde açmamak üzere birbirleriyle anlaşmışlar. İlk olarak o gün damadın annesi ve babası yeni evli çifti görmeye gelmiş. Kapıyı çalmışlar. Genç çift kapının hemen ardındaymışlar. Birbirlerine bakmışlar. Aralarındaki anlaşmayı hatırlamışlar. Adam kapıyı açmak istemiş ama anlaşma aklına gelince vazgeçivermiş. Tabii dolayısıyla damadın annesi babası bakmışlar ki kapı açılmıyor, gitmişler. Aradan bir süre geçmiş, kapı tekrar çalınmış. Bu sefer gelen kızın annesiyle babasıymış. Eşler anlaşmışlardı ya, kim gelirse gelsin kapıyı açmayacaklardı. Ama gelin gözyaşları içerisinde bunu asla yapamam, kapıyı açmam lazım deyip kapıyı açmış. Ve eşi de hiçbir şey söylememiş. Yıllar yıllar sonra bu çiftin 4 erkek çocuğundan sonra bir kız çocuğu dünyaya gelmiş ve baba bu yeni doğan kız çocuğu için çok büyük bir kutlama yapmaya karar vermiş ve bütün tanıdıklarını davet etmiş. Akşam olmuş, misafirler gitmiş ve o gece kadın eşine merakla sormuş. Sevgilim demiş, 4 tane çocuğumuz oldu ama sen hiçbirisine böyle bir kutlama yapmadın. Bu kutlamanın sebebini merak ediyorum demiş. Eşi ona gülümseyerek cevap vermiş. Çünkü yaşlandığımda çaldığım kapıyı sadece bana kızım açacak. Sözün özü, evladın erkeği kızı olmaz ama kız çocukları her zaman çok ama çok özeldir.